Yani geri dönüşüm
Tokat Belediyesi çevreye ve sokak hayvanlarına gösterdiğiniz duyarlılık için teşekkür eder.
Evet, bir daha atıyoruz.
Tokat Belediyesi çevreye ve sokak hayvanlarına gösterdiğiniz duyarlılık için teşekkür eder.
Evet, şimdi de cam şişemizi atıyoruz.
Tokat Belediyesi çevreye ve sokak hayvanlarına gösterdiğiniz duyarlılık için teşekkür eder.
Çok değerli dostlar, kıymetli hemşehrilerim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Şu anda şehrimize 3 adet kazandırmak için almış olduğumuz mamamatiklerimizin hemen yanı başındayız. Şu anda bulunduğumuz alan hemen Hıdırlık Köprümüzün yanında, belediyemize ait olan Hıdırlık Sosyal Tesislerinin hemen önünde bir alan. Evet, burada gördüğünüz üzere bir mamamatiğimiz var. Gerek köpeklerimizin, gerekse kedilerimizin yiyeceklerini, mamalarını buradan giderebilecekleri bir alandan bahsediyoruz. Burada biz iki şeyi önemsemiş olduk. Hem sıfır atık, yani geri dönüşüm noktasında şişe ve yine pet dediğimiz o içtikten sonra insanın atmış olduğu bu malzemeleri hem geri dönüşümünü burada sağlamış oluyoruz. Hem de bu geri dönüşüm sayesinde köpeklerimizin, kedilerimizin de mamalarını böylece gidermiş oluyoruz. Yapılması gereken şey çok basit. Herhangi bir gazlı içecek içen şişeyle bir kardeşimiz ya da bir dostumuz ya da bir hemşerimiz gelip buraya bu mamatiğe koyduğunda belli bir miktarda hemen altında bir mama beliriyor. Yine aynı şekilde içmiş oldukları su veya başka bir içecekten oluşan bir başka pet anlamındaki şişenin de yine plastikten oluşan pet şişenin de burada atıldığı takdirde aynı şekilde yine belli bir miktarda burada bir mama veriliyor. Ve böylece sokaktaki kedilerimiz, yine köpeklerimiz buradan böylece bu mamalardan istifade etmiş oluyorlar. Burada değerli dostlar, sonuçta bu köpekler, bu kediler, bu hayvanlar Allah'ın bize olan emanetleri. Onlar biz gerçekten çevremize ve bizlere her anlamda dost olan varlıklar ve bize de düşen görev onlara her zaman sahip çıkmamız. Köpeklerimizi, kedilerimizi her yönüyle onlara her türlü imkanı sağlamamız, herhangi bir hastalık olduğunda onlarla ilgilenmemiz bize düşen görevler. Bunlar biz belediye anlamında kurumsal olarak bunu çok önemsiyoruz. Ve her daim, her zaman bu köpeklerimizi, kedilerimizi gerek barınağımızda, gerek barınak dışında, gerek siz değerli hemşerilerimizin talepleri doğrultusunda her türlü tedavilerini, her türlü onların bakımlarını, her türlü onların yine iaşelerini ve her türlü onların beslenmelerini önemseyip bu noktada da elimizden gelenin daha fazlasını da yapmaya gayret ediyoruz. Tabi biliyorsunuz Yeni bir birlik kurduk. Hayvanları Koruma Birliği adı altında. Ve inşallah şimdi bu birlik sayesinde Tokat'ımızın bütün tamamında, köyüyle, beldesiyle, ilçesiyle, şehriyle hep beraber tek bir merkezde bütün bu hayvanlarımızın artık bundan sonraki sorumluluğunu bu koruma birliği sayesinde üzerimizde aldık. Şimdi yer çalışmaları içerisindeyiz. Yerini de bulduk. İnşallah Tokat'ın 3 ayrı merkezinde oluşturacağımız bu merkezlerde artık hayvanlarımız daha güzel şartlarda ve daha çok ve daha böyle her türlü imkanların ve donanımların olduğu bir merkezde onlara bakımları, her türlü tedavileri de yapılacak diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Daha güzel bir çevrede, daha güzel bir doğada hep birlikte bitkisiyle, ağacıyla, yeşiliyle, hayvanıyla, insanıyla güzel bir yaşam diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Tokat Belediyesi çevreye ve sokak hayvanlarına gösterdiğiniz duyarlılık için teşekkür eder.
Çok az veriyor. İyi.
Ayarlanıyor.
Tokat Belediyesi çevreye ve sokak hayvanlarına gösterdiğiniz duyarlılık için teşekkür eder.
Başkanım.
Evet, değerli hemşehrilerim, tabi sadece mamadan ibaret değil bizim bu makinemiz. Aynı zamanda su koyulan bir nokta da var. Gördüğünüz gibi susayan kedi ve köpeklerimiz için su, acıkan kedi ve köpeklerimiz için yine mama, hepsinin içerisinde olduğu bir makineden bahsediyoruz. Şimdi de ben kedi ve köpeklerimizin içmesi için şu anda su takviyesi yapıyorum makinemize.
Suyu da çek, suyu da.